Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlarım, ben size bugün su böreği yapacağım. Peynirli su böreği. Su böreğimiz için ben orta boy bir tepsiyle yapacağım. Büyük yaparsak malzeme çok olur. Şöyle 4 yumurtayla yapacağım. 2 kaşık tereyağı, 3 kaşık kadar sıvı yağ. Ondan sonra peynir olarak da belki benim bir önceki videolarımı izlemişseniz labne peynirim vardı. O da güzel oluyor. Biraz ondan koydum. Biraz da civil peynirim, böyle ufanmış peynirlerden vardı. Onları dedim değerlendireyim. Onları arasına koyacağım. Başka bir masrafımız yok. Yarım bardak da su koyacağım yumuşak olsun diye. Ben bunları bir tarafa alayım. Şimdi hamurumuzu yoğurmaya bakayım ben. 4 tane yumurtamızı şöyle kırıyorum. Ben ellerimi yıkayayım. Sayın takipçilerim, şimdi 4 tane yumurta kırdım. Şöyle hafif bir oda sıcaklığında ılık su, çok soğuk olmasın diye bir yarım bardak da su ilave ediyorum ki yumuşak olsun. Bazıları sade yumurtadan yapıyor. O biraz sert gibi oluyor. Göz kararı ben tuzunu atıyorum. Siz de ona göre atarsınız. Herhalde şöyle dolu 2 kepçe oldu. Şöyle yumurtamı bir çırpayım. Unumuzu aldığı kadar ilave edeceğim. Yumurtaların büyüklüğü küçüklüğü var. Bazı un fazla kaldırıyor, bazısı az kaldırıyor. Yumuşaklığına bakacaksınız. Böreğin çok serti de iyi değildir. Açması da zor olur. Çok yumuşak da olduğumuz suda erir. Orta halini tutturmaya çalışıyorum.
Toplamda 10 tane bezemiz oldu. Şöyle kenara koyayım. Ben açmaya başlayayım birer tane. Börek hamuru biraz dinlense iyi olur. Benim hamurum yumuşak, çok dinlenmesini beklemedim. Bu kadar yeterli. Sayın takipçilerim, yufkalarımı açtım, bitirdim böyle orta boy orta boy. Açtım, bitirdim. Şu anda suyum kaynıyor. Ben bunları haşlamaya başlayacağım. Yufkalarımı şuraya alayım. Tenceremdeki su kaynadı. Yarısından fazla su koydum. Şöyle biraz da tuzunu atıyorum.
Çok az bir şey de böyle içerisine hafif bir sıvı yağ koyayım ki yapışmasın. Yeterli. Şöyle bir leğende soğuk su aldım yanıma. Bunu da haşlayıp bunun içerisine atacağım. Tepsimi de şuraya koyayım. Arkadaşlar yağımı ben erittim. 2 kaşık tereyağı koymuştum. 2 kaşık kadar da sıvı yağ koymuştum. Şöyle tepsimizi yağladık. Takipçilerim, ben bir tane altına, en alt tabakasına böyle bir haşlanmadan çiğden seriyorum ben yufkayı. Takipçilerim, yufkalarımı şöyle birer birer haşlamaya başlayacağım. Çok haşlamaya gerek yok. Küçük bir tıklayacak yeterli. Sayın takipçilerim, şimdi ortaladım. 5 bezeyi haşladım, serdim. Bunun arasına şimdi peyniri koyayım.
Peynirim biraz labne peyniri demiştim. Daha lezzetli oluyor diyor. Bir de evde vardı, değerlendireyim. Biraz da civil peynir vardı, koydum içerisine. Şöyle. Peyniri siz kendi arzunuza göre daha fazla koyabilirsiniz, daha az koyabilirsiniz. Bunun biraz böyle koyuluşu zor oluyor ama labne peyniri lezzet veriyor. Kendi elimle yapmıştım. Biraz da fazlaydı. Onu dedim değerlendireyim. Ama çok lezzet veriyor içerisinde. Böreğimiz haşlandı. Şimdi kızarmaya hazır oldu arkadaşlarım. Değerli arkadaşlarım, böreğimiz pişti. Fırından çıkardım. Dilimledim. Şöyle kesilmişini, dilimlenmişini bir size göstereyim. Altı üstü bir bu şekilde. Labne peyniri de var arasında. Çok güzel gözüküyor. Daha göstereyim. Bakar mısınız? Arkadaşlarım, umarım beğenmişsinizdir. Beğeni tuşuna basmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.